Bu fotoğraf benim yıllardır merak ettiğim bir soruyu yanıtladı. Enchant masasının kelimelerinde gerçekten bir anlam var mı yoksa yok mu? Eski tarz sunucularda eşyalara büyü basarken şekil ezberleyip tutturmaya çalıştığımız günler olurdu. Minecraft'ta binlerce kez bir eşyaya büyü bastım ancak kullandığım yöntem hiçbir zaman tam olarak tutmuyordu. Peki neden tutmuyordu? İşte bu görsel bunu açıklıyor. Bugün sizlere Enchant masasının harflerinin gerçek hikayesini anlatıyorum. Altında yatan o garip hikayeyi. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. 18 Kasım 2011'de Minecraft piyasaya çıktıktan sonra Notch hızlı bir şekilde oyuna yeni içerikler eklemek istiyordu. İleriye dönük çalışmaları sosyal medya hesaplarından duyuruyordu. Bu tarihte de oyuna ilk defa gelecek olan büyü sistemini şu fotoğrafla duyurdu. Bu fotoğraf ortaya çıktıktan sonra Reddit ve Minecraft'ta büyük tartışmalar yarattı. Merak edilen şey Enchant Table ve yeni gelen güncelleme değildi. İnsanlar Notch'un paylaştığı fotoğrafta yer alan bu yazıların anlamını tartışıyordu. Güncellemenin gelmesine bir ay vardı ve forumlar bu sorunun cevabını aramakla meşguldü. O dönemde kimse bu gizemi bulamadı. Bir sürü kişi bu alfabeyi çözmeyi denedi ama başaramadı. Soru cevapsız kaldı ve farklı ipuçlarına oyun içinde ulaşmak için Enchant Table'ın güncellemesinin gelmesini beklediler. Kasım ayına geldiğimizde Notch'un paylaşımının üzerinden bir ay sonra Minecraft Update'i 1.00 oyuna eklendi. Şifreyi çözmeye çalışan insanlar bu güncelleme ile birlikte oyuna girip Enchant masasının yanına gittiler ve sadece metinlerdeki sembolleri değil, havada süzülen sembolleri de gördüler. Enchant masasına tıkladılar ve şekilleri özelliklerle eşleştirmeyi denediler. Bir sürü saçma teori uydurdular ancak Enchant masasını deneyimledikten sonra bile bunun nasıl olduğunu çözemediler. Üzerinden aylar geçmesine rağmen Enchant Table'ın dili hakkında kimse hiçbir fikre sahip değildi. Mojang bu dili oyuna özel mi üretmişti? Bu dil nereden geliyordu? Tamamen uydurma mıydı? Küçükken benim de merak ettiğim bu soruyu araştırırken inanılmaz derinlere indim. Öncelikle oyunların kendilerine yazdığı dillerden biri olabileceğini düşündüm. Far Cry Primal'daki yerel halka da bunun gibi bir şey yapmışlardı. Kendi oyunlarına özel diller geliştirdi bu firmalar. Minecraft gibi devasa bir oyuna bu neden yapılmasın ki? Notch bunu düşünmüş olabilirdi. Ancak burada bir çelişki vardı. Bu bahsettiğim oyunların güncel forumlarında yarattıkları dillere ait bilgiler yer alıyordu. Ancak Minecraft'ın kullandığı dil hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Notch bu konu hakkında hiçbir zaman konuşmadı. On binlerce kişi tam da bu yüzden bu dilin sallama olabileceğini düşünüyordu. Ve çoğu araştıran kişi de ümidi bu yüzden kesmeye başlamıştı. Forumlarda paylaşım yapıp çözdüğünü iddia eden kullanıcılarsa birçok teori yaratmış ve hiçbiri gerçekten kabul görmemişti. Konu düğümlenmiş ve bu dilin ne olduğunu merak eden insanlar detaylar içinde boğulmuştu. Ancak yakın bir tarihte bu gizemi çözmeyi başardılar. Dilin hangi alfabeye ait olduğunu ve bu alfabenin nereden geldiğini sonunda keşfettiler. Enchant masası standart galaktik alfabeye göre yazılmıştı. SGA diye bir kısaltmaya da sahipti. Bu haber duyulduktan sonra yüz binlerce kişi Notch'un o attığı ilk tweet'teki yazıları çevirmeye gitti. Bu alfabe gerçekten işe yarıyordu. Minecraft'ın Enchant alfabesi sonunda gerçekten bulunmuştu. Forumlarda bu konuyu araştıran elemanlar gizemi buldukları için nihayet rahatlamışlardı. Yıllardır çeviremedikleri o cümlelerde şunlar yazıyordu.
İyi oynanan internetler, iyisiniz. İkinci satırda buradaki isimler rastgele ve kafa karıştırıcı olabilir. Üçüncü satırdaysa her büyü deneyim seviyelerine mal olur yazıyordu. Tamam, gizem çözüldü, her şey bitti diye düşünüyorsanız hayır, insanlar burada durmadılar ve olayın arkasındaki hikayeyi araştırmaya devam ettiler. Ve dikkatlerini çeken bir cümle vardı. İkinci cümle. These names will be random and confusing. Gerçekten enchant masasında bir easter egg mi vardı yoksa altında farklı bir hikaye mi dönüyordu? Bu alfabenin Mojang tarafından mı yaratıldığını yoksa farklı bir yerden mi geldiğini bulma zamanı gelmişti. Sadece ufak bir araştırma meselesiydi. Ve standart galaktik alfabe yazdıklarında şu fotoğraflarla karşılaştılar. Başta gösterdiğim şu soru işareti içindeki adam Tom Hall. Standart galaktik alfabenin yaratıcısı. Fark ettiyseniz arkasında duran isimler de Minecraft'tan tanıdığımız kişiler. Soldaki Jeb, ortadaki ise Minecraft'ın yaratıcısı Notch. Dilin kökeninin hikayesine geçmeden önce Tom Hall Wolfenstein 3D ve Doom 1993'ü çıkartan kişiydi. Ayrıca tüm bu oyunların yapımcısıydı. Tom Hall'a bu dilin Minecraft'a nasıl eklendiği sorulduğunda Notch bana enchant masası için bir font bulması gerektiğini ve bunun havalı olmasını istediğini söyledi. Ve acaba standart galaktik alfabeyi kullanabilir miyim diye sordu. Ve ben de ona tabii ki kullanabilirsin diye yanıt verdim. Fikrinin harika olacağını düşünmüştüm. Çünkü standart galaktik alfabesi yeni bir hayat kazanacaktı. Belki de yeni küçük yaşlı gamerlar Commander Keen oyununu keşfedecekti. Ve bu röportajdan sonra yeni bir ipucuna varıldı. Ekranda enchant masasının dilinin tam karşılaştırması bulunuyor. Biraz daha dikkatli baktığınızda Tom Hall'un bu dili 1991 senesinde çıkardığı Commander Keen oyununda kullandığını görüyorsunuz. Oyunu daha fütüristik göstermesi adına yaratmış bunu. Ayrıca oyunun gizemli bölgelerine de bu dillerle mesajlar koydu. Dili öğrenip oyundaki bazı şeyleri çevirebiliyordunuz. Bu da oynayan kişilere ayrı bir keyif veriyordu. Peki bu kural Minecraft için de geçerli miydi? Yani enchant masasındaki kelimeler bir anlam ifade ediyor mu? Cevap hayır. Çevirmeye çalıştığınızda masada karşınıza çıkan kelimelerin anlamlarının tamamen saçmalıktan ibaret olduğunu fark ediyorsunuz. Bazı kelimelerse kısmen uyuşuyor. Fire Free veya Ignite yazan bir bölüm görebiliyorsunuz. Hatta tıkladığınızda size ateş dayanıklılığı veya Flame Fire Aspect gibi büyüleri verebiliyor. Ancak bunun yanında tamamen saçmalıktan ibaret kelimeler de var. Yani bir anlam çıkartmak tamamen mantıksız. Tüm bu saf bilgilere, olayın neredeyse tamamen çözülmesine rağmen komplo teorisyenleri yine işin peşini bırakmadılar. Yazıların bir anlam ifade ettiğini iddia etmeye devam ettiler. Ancak internette yazılan tüm komplo teorileri Minecraft'a getirilen yeni güncellemelerle birlikte yok oldu. Çünkü artık üzerine geldiğinizde eşyaya gelecek büyüleri gösteriyordu. Böylece kimse artık saçma fikirler üretmeyecekti. Artık tek bir ortak noktada tüm topluluk Minecraft'ın Enchant masasının gizemini çözmüş oldu. Günümüze geldiğinizde Enchant masası hala Minecraft'ın temel taşlarından bir tanesi. O yüzden yanına yaklaştığınızda yavaşça açılan o kitaba iyi bakın. Etrafınızda dans eden o sembolleri hatırlayın. Bunun anlattığım her hikayedeki gibi büyük bir şeyin parçası olduğunu unutmayın. Ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.